Ayaklarıma kara sular indi.
Lara.
Yürü dadı.
Lara bekle.
Ne istiyorsun?
Ne mektuplarıma cevap veriyorsun ne de beni görmek istiyorsun.
Ee?
E'si bir açıklama bekliyorum artık.
Ne açıklaması vereceğim ben sana?
Ne demek ne açıklaması vereceğim ben sana? Vereceksin tabii ki. Anlayamadım mı hala?
Bana bak. Zaten burnumdan soluyorum. Rahat bırak kızı. Çek git.
Allah ıslah etsin.
Dün gece bizim evden sıvışan zabit değil mi bu? Ne diye nişanlıma vuruyorsun?
Nişanlın mı?
Nişanlın mı?
Bilmiyordum. Özür dilerim. Bugün de her şey üst üste gelir oldu ha. İyi günler.
Nişanlın ya. Nişanlın. Ha şöyle. Biraz yola gel bakalım. Fazla naz aşık usandırırmış.
İşine git be sırnaşık.
Öyle mi? O zaman git babana söyle. Bundan sonra Kabzımazade Enver'i biraz zor görür.
Çok sert davrandın çocuğa.
Hak etti ama.
Kabzımala değil, Mustafa'ya. Ne? Sanki iki saattir Mustafa için dolanmıyoruz karakolun önünde.
Dadı.
Hı, efendim.
Şimdi yüreği çok mu soğumuştur benden?
Aa, sen de bu güzellik olduktan sonra bir bakışını alev alev yakarsın yine yüreğini, merak etme.
Öyle mi?
Öyle. Ah benim güzel kızım. Baban Enver'i duyunca küplere binecek. Hadi eve gidelim de kopacak fırtınaya hazırlanalım. Hadi.